Merhaba arkadaşlar. Arduino derslerimizin bu videosunda karşılaştırma operatörlerinden bahsedeceğiz. İlk önce ne yapalım? Bir tane seri port başlatalım. Serial nokta begin diyorum ve dokuz bin altı yüz baud rate hızımızı ayarlıyoruz. Ardından karşılaştıracağımız iki tane değere ihtiyacımız var. Biz de bu iki değeri ilk başta tanımlayalım. Integer tipinde tanımlıyorum. Int x diyelim, eşittir beş değerini verelim. Bunları değiştireceğiz video içerisinde. Int y diyorum ve ona da beş değerini veriyorum arkadaşlar. Şimdi iki tane değişkenim var. X ve y isminde. Bunların da değerleri beş. Gördüğünüz gibi x'e değer atarken bir tane eşittir kullandık. Y'ye değer atarken bir tane eşittir kullandık. Şimdi ise karşılaştırma operatörlerine bakacağız. Ne yapıyoruz? Ekranımıza yazdıralım. Serial nokta println diyelim arkadaşlar. Ve parantez açalım. Artık karşılaştırmamızı yapacağız. Sonuç doğruysa bir değerini elde edeceğiz. Sonuç yanlışsa sıfır değerini elde edeceğiz arkadaşlar. Bu videonun sonrasında da bir sonraki videomuzda da koşullara geçeceğiz. Ve bu karşılaştırma operatörlerini koşullar içerisinde kullanacağız. Ama şimdilik neler var onlara bakalım. İlk önce eşittirden başlayalım arkadaşlar. Yani iki tane değişkenimizin birbirine eşit olup olmadığını nasıl anlayacağız? X diyorum. Eşittir eşittir diyorum arkadaşlar. Yani iki tane eşittir kullanıyoruz. Ne demiştik biraz önce? Atamalarda bir tane eşittir kullanıyoruz. Karşılaştırmalarda iki tane eşittir kullanıyoruz. Bir tane eşittir kullanırsak yine atama yapmış oluruz. O yüzden buraya dikkat edelim. X eşittir Y diyorum ve noktalı virgülümü koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunun sonucu doğruysa bir değerini elde edeceğiz. Yanlışsa sıfır değerini elde edeceğiz. Bakalım şimdi x de beş. Demek ki sonucumuz doğru arkadaşlar ve bir değerini elde etmemiz gerekiyor. Kodlarımızı Arduino karta yüklüyorum. Tabi arkadaşlar bunları denerken bir tane Arduino kartın bilgisayarınıza bağlı olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar x y'ye eşit olduğu için ne yaptı? Bir değerini verdi. Şimdi ne yapalım? Örneğin y'yi elli yapıyorum. X beş olarak kalıyor. Bir daha çalıştırıyorum. Sonucumuz bu sefer yanlış olması gerekiyor. Yani sıfır değerini vermesi gerekiyor arkadaşlar. Ve biz de sıfır değerini elde ettik. Şu bölüm arkadaşlar, şu parantez içini koşullarda da aynı şekilde kullanacağız. Tabi farklı durumlarda oluşabiliyor ama genel kullanımı bu şekilde olacak.
Evet, eşittir karşılaştırma operatörünü bu şekilde gördük. Bir de ne var arkadaşlar? Eşit değildir var. Yani bu iki değer birbirine eşit olmadığı zamanları kullanmak istiyorsak ne yapacağız? Eşit olmadığını bilmemiz gerekiyor. O yüzden birinci eşittir'i siliyorum ve onun yerine ünlem işareti koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar ünlem eşittir dediğimizde bu iki değerin birbirine eşit olmadığını soruyoruz. Ve bu sefer sonucumuz yanlışsa bir değerini, doğruysa ne yapacak arkadaşlar? Sıfır değerini. Yani örneğin şu anda x beş y elli birbirine eşit mi arkadaşlar? Değil. Eşit değil diye sorduğumuz için artık buranın sonucunu bir çıkartacak. Çünkü bizim sorumuzun karşılığı doğruluyor. Eşit değilse bir çıkacak. Hemen çalıştıralım bakalım. Bir önce aynı işlemde ne yapmıştı? Eşittir kullanırken sıfır yapmıştı. Şimdi eşit değildir kullanırken sonucumuzu bir yaptı arkadaşlar. Şimdi eş-, eşitleyelim birbirini. İkisi de beş birbirine eşit ama biz eşit değilse doğru olarak kabul edeceğimiz için ne yapacağız? Sonucu sıfır olarak elde edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sıfır değerimizi elde ettik. Eşittir ve eşit değildir karşılaştırma operatörlerimiz bu şekilde. Bunların yanında neler var arkadaşlar? Küçüktür, büyüktür veya küçük eşit, büyük eşit var. Sırasıyla onlara da bakalım. İlk önce küçüktürden başlıyorum. X küçük mü y'den? Bakalım ikisi de birbirine eşit değil arkadaşlar. Sonucumuz ne? Yanlış. Yani sıfır çıkacak. Hemen bakalım sıfır çıkıyor mu? Yüklüyoruz kodumuzu. Evet, sıfır çıktı. Şimdi x küçüktür y demiş. Hemen x'i dört yapıyorum. Y'den küçük mü arkadaşlar? Küçük. Demek sonucumuz doğru. bir elde edeceğiz. Çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir değerini elde ettik. Şimdi burayı küçültelim bakalım. Bu sefer yine ne arkadaşlar? X y'den büyük ama biz küçük mü diye soruyoruz. Küçük mü diye sorduğumuz için yanlış çıkacak. Yani sıfır değerini elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, küçüktür işaretimiz bu şekildeydi. Bir de ne yapalım? Büyüktür işaretine bakalım. Bunlar tek birer tane kullanıyor arkadaşlar. Küçük veya büyük olması tek bir tane. Sadece eşitlikte ne yapıyoruz? İki tane eşittir kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen direkt çalıştıralım bakalım. X büyük Y demiş. Evet doğru. Sonucumuzun bir çıkması gerekiyor. X Y'den büyük. Sonucumuz da bir çıktı arkadaşlar. Hemen eşitliyoruz ikisini. dört dört yapıyoruz. Çalıştırıyorum. Büyük mü bu sefer? Değil. Yani sonucun sıfır çıkması gerekiyor. Ne yapalım hemen x'imiz büyük demiş. Biz bir x'i küçültüyoruz. Yine sıfır çıkması gerekiyor. Hemen ona da bakalım.
Evet, sonucumuz yine sıfır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayı değerlerini birbiriyle kıyaslıyoruz. Küçüktürü büyüktürü yaptık. Şimdi ne kaldı? Küçük eşit veya büyük eşit. Büyük eşit yaparken arkadaşlar eşittir'i sağ tarafa koyuyoruz. Buna dikkat edelim. Yani eşittir daha sonra büyük işareti korsanız olmaz. İlk önce büyük işareti, daha sonra eşittir işareti olacak. Hemen çalıştırıyoruz. Büyük veya eşit mi arkadaşlar x değerimiz y değerimizden? Hayır, sıfır değerini elde etmemiz gerekiyor. Evet, sıfır değeri. Şimdi eşitliğine bakıyoruz. Büyük veya eşit demişiz. Hemen bakıyoruz. Eşitlikten dolayı ne yapacak? Sonucumuzu bir çıkartacak. Bir de x değerimizi büyütelim. Örneğin on yapıyoruz. Bu sayılar sürekli tahmin arkadaşlar. Herhangi bir anlam içermiyor. Hemen bakıyoruz. Sonucumuz bir çıktı. Yani arkadaşlar x değerimiz y değerimizden büyük olduğunda ne yapıyor? bir yapıyor. X değerimiz y değerimize eşit olduğunda bir yapıyor. Yani bunu sorgularken ne yapmak istediğinizi tam olarak bilmeniz gerekiyor. Yani buraya büyüktür mü kullanacaksınız? Büyük eşit mi kullanacaksınız? Kendinizin bunu iyi bilmesi gerekiyor. Program bunu sizin söylediğinize göre yapar. Şimdi ne kaldı? Küçük eşit. Hemen büyüktürü siliyorum. Küçüktürü koyuyorum arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi küçüktür önce, eşittir sonra olacak. Hemen çalıştıralım bakalım. X küçük veya eşit mi y'ye? Hayır arkadaşlar. Sonucumuz ne çıkacak? sıfır değerini elde edeceğiz. Hemen değiştirelim. Eşitleyelim bakalım. Bu sefer y'yi değiştirelim. Y'yi on yaptım. İkisi de birbirine şu anda eşit. Ne diyor arkadaşlar? Com dokuz açılmadı. Dediğim gibi portta bir sıkıntı yaşadı galiba. Bir daha çalıştıralım. Sonuçta burada doğru cevabı göstermişti bize. Evet, sonuç arkadaşlar bir. Yani x ne yapıyor? Eşittir bölümünden yararlanıp y'ye bakıyor arkadaşlar. X birbirine eşit ve sonucu bir çıkarttı. Şimdi ne yapalım? X'i küçük yapalım. X y'den küçük mü? Küçük. Hemen çalıştırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yine bir değerini elde ediyoruz. Evet, eşittir, eşit değildir, küçüktür, büyüktür, küçük eşit, büyük eşit gibi altı tane karşılaştırma operatörümüzü tek tek inceledik arkadaşlar. Şimdi bir şey daha bahsetmek istiyorum burada. İlk başta eşittir'i görmüştük. Hemen şöyle yapacağım. X eşit Y diyorum arkadaşlar. Bir önce dedim ya iki tane kullanacağız. Bir tane kullanırsak atama anlamına geliyor. Hemen onu da test edelim. Bunu yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle kopyalıyorum. Daha sonra aşağı iniyorum. Birazcık bekleme koyuyorum. Sadece zaman kazanmak için.
beş bin diyorum. Parantezi kapatıyorum ve aşağıya yapıştırıyorum. Şimdi artık arkadaşlar ne yapacak? İlk başta x'i beş olarak atacak. Y'yi on olarak atacak. Ama daha sonra ekrana yazdırırken biz ne yapacağız? X değerinin içerisine y değerini atayacağız. Ne olacak arkadaşlar? X beş, y ondu. Şimdi ikisi de ne olacak? on olacak. Çünkü x'in içinde biz artık on değerini atadık. İkincisinde iki tane eşitlik kullanacağım. Çünkü burada karşılaştırma yaptığımı göreceğiz. Hemen çalıştırıyorum. Bakalım sonucumuz nasıl çıkacak. Ne yaptı arkadaşlar? Artık x değerimizi ekrana yazdırdı ama x'imiz kaçtı? beşti. Ama biz on değerini yani y'yi atadığımız için ne yaptı? Sonucu on olarak değiştirdi. Daha sonra x y'ye eşit mi diye sorduk. Eşit olarak karşılaştırdı. Yani bir değerini verdi arkadaşlar. Ama x eşit miydi? Hayır, biri beş, biri ondu. Ama biz burada atama işlemi yaptığımız için ne yapmış olduk? Artık ikisini birbirine eşitlemiş olduk. Bu sayede de arkadaşlar sonucumuz bir çıktı. Yani kodu yazarken arkadaşlar bir tane mi iki tane mi eşittir koyacağınıza dikkat edin. Çünkü bir tane işaretten kaynaklı problemler çıkabilir ve bizim yaptığımız uygulamanın sonucu yanlış olabilir arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Buradaki eşittire dikkat edeceğiz. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Gelecek derste koşullar ile devam edeceğiz. Koşullar içerisinde bu operatörleri kullanacağız.